Herkese merhabalar. Bugün yine YouTube kanalıma video çekiyoruz. Her zamankisi gibi. Ee, balıkların son halini paylaşacağım. Günlük zaten her gün ortalama video çekiyorum. Bazı günler iki tane çekiyorum. Şöyle çok fazla parlıyor. Azıcık parlaklık kısarsam. Heh, tamam. Şimdi iyi bence. Bu şekilde balıklarımız yine cıvıl cıvıl. Ee, bir şey fark ettim. Yavrulara geçen gün e, bu akvaryuma e, dip çekimi yaptım. Aslında bayağı bir temizledim. Suyu şuraya kadar falan indirdim. Ortalama şuraya kadar falan indirdim. Yani şuraya kadar kalmıştı. O gün bugündür yavrular bayağı bir pasifleşti. Hani fazla çıkmıyorlar. Şu büyük olan yavrular çıkıyor. Şöyle. Bir de birkaç tane şöyle yavru çıkıyor. Hani o gün bugündür şunun içinden belki de yirmi tane yavru sayıyorum kenardan baktığım zaman. Şunun içinde bayağı bir yavru var. Hatta şöyle göstermeye çalışayım. Yani aslında bayağı bir yavru var. Şunlar da yavruları kovalıyor. Şunların içi dolu. Hatta şurayı göstereyim ben. Ben size. Görüyorsunuz zaten yavruları. Bir sürü yavru var. Siz de görüyorsunuz. O gün bugündür yavrular bayağı bir korktu muhtemelen. O yüzden fazla bir dışarı çıkmıyorlar. Fazla bir e, şey dışarıda vakit geçirmiyorlar. Çiçeklerin içine kaçtılar bu süredir. Siyah yavruları zaten ayırdım. O da yavruların biraz azalma azalmış gibi görünmesine neden oldu. on tane siyah yavru ayırdım toplamda. Ee, güzel sayı aslında. O siyahların türünün devamlılığı için güzel bir sayı. Ee, gördüğünüz gibi dur lepistesleri de bir yakından çekeyim. Şunlara kimse bir şey yazmadı. Ben cinslerini merak ediyordum bunları. Ama hiç kimse bir şey yazmadı. Odak yaparsa telefon. Allah Allah, odakta bir sıkıntı var ha, tamam. Şu türe. Hiç kimse bir şey yazmadı. Merak ediyordum ama kimse bir şey yazmadı dediğim gibi. Fazla bir yorum gelmedi bir önceki videoya. Mesela şurada bir sürü yavru var, görebiliyorsunuz. Buraya kaçmış şu anda çiçeklerin içine. Şuralarda yavrular var. Şöyle göstereyim hatta. Belli olmuyor fazla ama yine de belli oluyor birazcık. Şu şekilde. Ee, birisi benden balık istemiş. yirmi tane yavru istemiş. Bir tane de beta istemiş. Hani ben dedim ki ona elli abone olursak veririm. Ama şöyle bir şey var. elli abone oluruz olmasına ama e, arkadaş şey istiyor hani direkt bana yolla istiyor. Yani o zaman diğer kanalın abonelerinin hakkını girmiş, hakkına girmiş oluruz. O yüzden ben çekiliş tarzı bir şey yapacağım. Çıkan kişiye de hayırlı olur inşallah. Hmm, çıkan kişiye iki tane şey vereceğim. Neon Tetra vereceğim. Bir tane şey vermeyi düşünüyorum. Ee, Adını unuttum. Beta'yı vermeyi düşünüyorum. yirmi tane de Red Tail yavrusu. Red Tail ve Flamingo. Gördüğünüz gibi flamingo erkeklerim var. Çoğunluğu flamingo akvaryumun erkeklerin. Mesela şu erkek. Dişilerimde de flamingolar var. Şu erkek flamingo. Şu erkek. Şu dişi bilmiyorum. O çok değişik bir renk atmış. Beyazımsı atmış. Ee, şu dişi flamingo. O maşallah yüzemiyor bile neredeyse. Şu arkasını görüyorsunuz. Çok güzel bir yavru toplamış gerçekten. Maşallah demeyi unutmayın. Zaten çok büyük bir dişi. Muhtemelen beş santim falan vardır. Aynen. Diğer erkeklerin yan erkekler diğer onun yanında yavru gibi gözüküyorlar. Yani o kadar küçük kalıyorlar. Yani şimdi bence diğer akvaryumumuza geçelim. Bu akvaryumu fark ettim ki birazcık karanlık kalıyor. O yüzden L E D'i olmadığı için karanlık kalıyordu. Ben de şöyle bir şey yaptım. Ha, şöyle azıcık daha açsam olur L E D'i. Şöyle yakından gösterebilmek için. Bunlar zaten anaçlarımız. Doğuran dişimiz nerede? Heh, doğuran dişimiz burada. Bunlar e, yavrumuz kovalıyordu hatta. Şöyle bir sürü yavrumuz var. Bunlar black yavruları. Belli olmuyorlar ışıkta ama büyük e, ışık olmadığı için. E, büyük akvaryumda çok siyah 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 belli oluyorlar diğer yavruların yanında. Kendi yavruları zaten kalsınlar öyle. Neon tetraları buraya koydum. Yavru katilleri çünkü ikisi de. Ortalama on tane yavru yemişlerdir Sa- büyük sarı akvaryumda. O yüzden buraya koydum. Hani bayağı bir sıkıntı çıkartıyorlar. O yüzden orası onlar için iyi şimdilik. Zaten çekilişle vermeyi düşünüyorum. Şimdi son beta'nın akvaryumu. Bir de ee, şey bunların yeni doğan yavrularını çekelim. Gördüğünüz gibi betamız da burada. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Betamız ne ediyor, e, ne oluyor bilmiyorum ama e, yuva kuruyor. Ondan sonra yuvasını bozuyor. Tekrardan kuruyor. Galiba beğenmiyor. Ben dişi alacağım buna ama bir türlü beğenmiyor yuvasını. Güzel bir yuva yapsa harbiden dişisini alacağım, yanına koyacağım ama yok, beğenmiyor yani. Şimdi son olarak da hemen yanındaki yavru akvaryumunu çekelim. Şöyle yavrularımız bayağı canlandılar. Yem falan yiyorlar bu ara. O yüzden bayağı bir canlanma geldi yavrulara. Hatta şunun ışığını azıcık kapatsam iyice belli olurlar diye düşünüyorum. Dur hatta açayım şöyle, pembe ışık oldu. Tamam, bu güzel. Gördüğünüz gibi yavrular buralar, buradan da belli oluyor. Saydım, yirmi bir tane yavru var arkadaşlar. yirmi bir tane. Bunlardan e, kendime bırakmayı düşünüyordum ama siz çok istediniz. Mesela arkadaşlar şurada bir tane giden görüyorsunuz. Şöyle. Çok güzel bir black yani. Hakkını veriyor. Kapkara bir black. Çok sevdim ben onu. <clears throat> Tekrardan aynı şekilde getirelim. Aynen. Bu şekilde videomuz zaten. Herkese iyi, iyi günler, iyi akşamlar dilerim. Hangi saatte izliyorsanız. İyi günler.